Evet şampiyon, bugün ne yapıyoruz?
Evet arkadaşlar, bugün Türkiye'nin ilk ve tek downhill rotasındayız. Babadağ'ın zirvesindeyiz. 1900 metredeyiz. Buradan aşağıya birazdan koşarak ineceğiz ve parkuru tanıtacağız.
İşte bu kadar.
Ve buraya nasıl geliyoruz?
Başlıyoruz.
Buraya yarış günü teleferiklerle yukarıya çıkartıyoruz. Burada sporcuları ısıtıyoruz. Ondan sonra startımızı verip aşağıya gidiyoruz.
Harika. Bir şey daha anlatıyoruz. Mutlaka çanta ve zorunlu malzemeler burada gerekli. Kayaköy'de olduğu gibi değil.
Evet, 1900 zirveden aşağıya doğru alçalmaya devam ediyoruz. Evet, yarışın ikinci kilometresindeyiz ve harika bir zeminde alçalmaya devam ediyoruz. Muhteşem sedir ağaçlarının arasında. Harika. Ne hocam, homojen manzara. Evet, etabın 9. kilometresindeyiz. CP'ye doğru ilerliyoruz. Evet, parkurun 10. kilometresindeyiz. 1 kilometre sonra CP'de.
Evet arkadaşlar, çok tatlı bir tırmanış yaptıktan sonra şu anda 11.5. kilometredeyiz ve ilk CP istasyonumuz burası. Burada besleniyoruz.
Sizi çok iyi ağırlayacağımızdan emin olun.
Aynen öyle. Arkadaşlar sizi motive ediyor. Ondan sonra aşağıya doğru yardırmaya devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
Etapın 13.5. kilometresinde orman yoluna doğru giriyoruz ve sonra 1 kilometre ileride single track. Evet, şu anda etapın 15. kilometresindeyiz. Evet arkadaşlar, etapın 15. ile 19. kilometre arasında görüyorsunuz Likya yolundayız aynı zamanda. Likya yolunun işaretlerini de takip edebilirsiniz. Zaten bizim şeritlerimiz var ama aynı zamanda bu işaretleri de bu önümüzdeki 3 kilometrede referans olarak alabilirsiniz.
Harika.
Evet, şu anda 18. kilometreye giriyoruz ve Kirme'ye doğru koşuyoruz. Evet, şu anda 18. kilometredeyiz. Ölüdeniz Kirme Kozağaç yol ayrımından Kozağaç'a doğru devam ediyoruz.
Kozağaç'a gidiyoruz.
Evet, Kirme Kozağaç sapağından sonra 3 kilometrelik bir köy yolu koştuk. Ve şu anda 21. kilometrede buz gibi akan çeşmenin yanında CP noktasındayız.
İkinci kontrol noktamız var.
İkinci kontrol noktası burası.
Evet.
Ve buradan 5 kilometre sonra da finişe gidiyoruz. Ama mükemmel bir Likya yolu koşarak gidiyoruz.
Evet, evet.
Ölüdeniz manzarasıyla gidiyoruz. O zaman ne yapıyoruz? Durmuyoruz.
Videonun devamını izleyin.
İzleyin diyoruz. Gidelim. <laughs>
Kavga yok.
Evet arkadaşlar, şu anda etabın böyle az görünür bir patika girişindeyiz. Likya yolu girişindeyiz. Tamamen inişe geçiyoruz.
Evet.
Bu taş binaların arasından geçtikten sonra bu patikayı kaçırmıyoruz. Biz buraya gerekli önlemleri alıyoruz, işaretleri koyuyoruz ama özellikle buradaki sapak biraz dikkat gerektiriyor.
Dikkat gerektiriyor.
Buradan sonra da mükemmel bir iniş var, zorlu bir iniş var.
Muhteşem bir şey. Evet.
Likya yolunun patikasından Ölüdeniz'in finişine doğru devam ediyoruz.
Devam.
Şu anda nasıl bir zeminde koştuğumuzu merak edenler için görüyorsunuz taşlık, kayalık, dar patika ve nasıl bir manzarada koştuğumuzu merak edenler için de işte böyle bir manzara. Evet arkadaşlar, Likya yolu patikasına girdikten sonra finişe kadar yaklaşık olarak bir 4,5 kilometre. Şu anda Likya yolunun kırmızı beyaz işaretlerini de takip ederek bizim asmış olduğumuz Babadağ Ultra şeritlerinin yanı sıra aynı zamanda bu kırmızı beyaz Likya yolunun işaretlerini de referans alarak finişe gidebilirsiniz.
Evet, etabın bitimine son 2 kilometre kaldı. Ve Likya yolundan aşağıya doğru koşmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, son 1,5 kilometreye geldik. Buradan aşağıdaki patikaya doğru dönüş yapacağız. Ama Mustafa Hocam'ın sizlere bir mesajı var.
Sayın koşucu arkadaşlarım, buraya kadar keyifle koştunuz, eğlendiniz, muhabbet ettiniz ve çok keyifle koştunuz. Bundan sonra ben kulaklarımı tıkıyorum. Bu rotayı yapıcı olarak siz istediğinizi söyleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. <laughs>
Tam bitti derken yeniden başladığını görüyoruz. Son 500 metre.
Ve son 300 metre. Artık finish. Tamam mı? Harika bir finish.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Evet, downhill'imiz bitti arkadaşlar.
Şu anda evet.
Çok güzel bir parkur. Parkurumuz muhteşem. Hocam
Ve şimdi de finishimizi Ölüdeniz'in bu muhteşem denizinde, kumsalında yüzerek yapacağız. O zaman atlayalım.
gidiyoruz. Finish tamam. Evet şampiyon, ne yaptık?
Hazırız.
Hazır mıyız?
Yüzüyoruz. Ha, ödülümüz şu anda Ölüdeniz ve atlıyoruz.
Ödülümüzü alıyoruz.